Gülsüm Adem'i yakalayamaz. Ne oldu? Ne oldu? Düşman kalk bakalım ayağa. Kalk bakayım abisi, gel de yardım et kızıma.
Yeter.
Yardım et. Adem yardım eder misin kardeşine?
Değil.
Öyle değilmiş bak, nasıl istiyorsun?
Koşa koşa.
O kaçacak, sen yakalayacaksın. Hadi bakalım. Önünü aç biraz anneciğim. Aç önünü. Terleme hadi. Evet hadi bakalım. Adem sen Ümmü Gülsüm'ü yakalayacaksın anneciğim.
Gel buraya.
Nasıl olacak? Nasıl? Nasıl?
Döne döne.
Döne döne olacak. Ha, döneceksin şöyle çember yapacaksınız anneciğim.
Hadi hadi.
O dönüyor, sen de arkasından devam et annem. Evet öyle bak. Ha, evet böyle diyor. Sen onu yakalayacaksın, o seni yakalayacak. Ümmü Gülsüm Adem'i yakalayamaz. Adem Ümmü Gülsüm'ü yakalayamaz.
Bir gel. Ya orada bir.
Ümmü Gülsüm mızıkçılık yaptı Adem.
Hadi.
Kızım nasıl istiyorsa öyle yap anneciğim, yazık abisi. Git de gönlünü al hadi. <laughs> Adem.
Alayım mı?
Al tabii.
Alayım mı?
Al.
Alayım mı?
Al.
Alayım mı?
Al. Kameranın içine girmene gerek yok.
Alayım mı?
Hadi bakalım. Neredeymiş Ümmü Gülsüm? Git.
Tamam.
Gel de bakalım be.
Tamam, tamam, tamam.
Üzülme gel. Gel tamam gel. Hadi öpüşün de barışın hadi. Yavaş. Yavaş. İttirme yavaş.
Bir şey yapmadım.
Dokunduğun zaman hemen ağlıyorsun Ümmü Gülsüm. Kalkar mısın? Üzerini tüm batırdın anneciğim. Hadi bakalım yapma annem, sevmiyor öyle teması, sevmiyor bir tanem. Hadi bakalım yakalayın.
Yakalayamam.
Dön dön dönemeç oynuyorlar bunlar. Dönme dolap gibi dönüyor Ümmü Gülsüm bak.
Hadi gel.
Ümmü Gülsüm abisini yakalayamaz. Adem Ümmü Gülsüm'ü yakalayamaz. Ümmü Gülsüm Adem'i yakalayamaz. Şimdi Ümmü Gülsüm hem Adem'i kovalıyor. Adem de Ümmü Gülsüm'ü kovalıyor. Bu nasıl iş ya? Bu nasıl oldu böyle?
Sağda sen benim.
Sırada sen onu kovalayacaksın. Zaten öyle oluyordu. Yakala abisi. Yakala Adem, yakalama bak öyle yakala tamam. Normalde yakala diyorum ama yakalama. Yakalandığı zaman ağlıyor annem. Koş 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 koş. Gel bu tarafa gelin gelin. Hadi bakalım be.
Ama niye oynattın ya? Hadi gel.
Bir gelsene buraya anneciğim.
Hadi gel.
Annem dönemeçli istiyor. Döne döne. Döne döne.
Oynamam ki. İstediğimiz gibi Oynamamız lazım.
Nasıl istediğiniz gibi mesela. Bakın şu ağaçların etrafında şey yapabilirsiniz. Adem yoruluyor anneciğim, yorulmuş abin. Hasta ya, su istiyor bak, su vereyim mi? Ha, su buradaymış. <laughs> İlk önce kim içerse su onun. Ay. Ümmügülsüm kafana şapka takalım mı anneciğim? Bak koşuyorsun ama serin anneciğim. Dışarı güneş ama serin. Ay yıkıldı. Düştü, tamam gel suyunu verelim gel.
Bana vermeyecek.
Kardeşine su vermiyorsun. Bu kardeşine su vermeyen bir bıdık. <laughs> Yazık abisi küçücük kalmış dibinde az bir şey. O da bir yudum da içsin. Hadi koş. Bak sana getiriyor. Kurban olurum sana. Tamam abin içmiş gel. Abin içmiş yeter gel. Dibinde kalmış onu da sen içersin hadi. Ağaçların arasında geziyorlar. Hadi ağaçların arasında gezin bakalım. Ne oldu? Neyi bekliyorsunuz? Tren geçmiyor buradan annem. Ümmügülsüm gel bakalım annem. Ne olmuş? Saçların ne kadar güzelmiş senin böyle.
Abi
Annem. Söyle prensesim.
bir şey diyeceğim.
De bakayım.
Abimden her oynayak mı?
Ne oynayın abinle?
Ee, bu şey.
Ne oynayacaksınız? Futbol oynayamazsınız, bizim topumuz yok. Basketbol oynayamazsınız, bizim topumuz yok. Yani getirmedik topumuzu. Annem hava çok güzelmiş ama biz bu kadar güzel olduğunu tahmin etmedik.
Yeteneğimi göstereyim mi size?
Neyi göstereceksin?
Bütün parmaklarımla böyle yapabilirim.
Bir yap bakalım mı? Evet. Oo, Adem kendine yeni bir yetenek keşfetmiş.
Buluyor işte.
Oluyor mu? Gördün mü annem abinin yeteneğini?
Anne bak.
Evet. Senin yeteneğin ne annem?
Anne bak.
Annem.
Bakın böyle yapabiliyorum.
Ha, benim kızım da öyle yapabiliyormuş. Abi sadece sen değil ki. Kızım da yapabiliyormuş, gördün mü? Hadi bir arkadaşlar bay bay yap bakalım be. Bir bay bay yap bakalım be. Bir gel bakalım, bir bay bay yap bakalım.
Abimden dövme. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Aslandan bütün havası mutlu olurduk. Bay bay aslan.
Bay bay.
Bay bay. Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.